Ben Fatma Yılmaz, Çayeli Kadın Kooperatifi Başkanıyım. Fatma Yılmaz kimdir? Fatma Yılmaz evli, 4 çocuk annesiyim. Bir tane torunum var. Çayeli'nde kooperatif açmak için epey bir mücadele verdim. Verdikten sonra en sonunda açtım. Evet, burada 28 ortağız. 560'tan fazla kadınlarımıza istihdam sağlıyoruz. Ayrıca ara ara workshoplar düzenleyerek, kadınlarımıza eğitim vererek, kooperatifimize eğitim verdikten sonra ürünlerini kooperatife alıyoruz ve onları satışa sunuyoruz. Kadınlarımıza bizim daha çok yöresel yemeklerimiz var burada. Yöresel yemek yapıyoruz.
Bu başkanım, bu yöresel yemekte burada iftar falan program oluyor mu veya yemek temini neler yapıyorsunuz?
İftar programı da yapıyoruz. Ayrıca şey olarak mesela bize gelip bize yemek 30 kişilik, 40 kişilik yemek verir misiniz deyip o yemekleri de verip sipariş üzerine hazırlayıp gönderiyoruz evlere.
Yan tarafta yine hanımefendi de bir şey yapıyor. Bakır işleme mi oluyor?
Evet, bakır. Ayrıca meyve kurutma makinemiz var. Meyve de kurutuyoruz. Sepet dükkanımız var. Orada da sepet örücülüğümüz var. Kadınlarımız da yapıyor bunu. Kutu, hediyeli kutu yapıyoruz orada. Bakır işletmeleri var. Bakırımızı kadınlarımız işliyor orada. Bak, döverek işliyor. Şu anda hediyelik dükkanımız var orada. Hediyelik dükkanımızla biz orada üretmiyoruz. Orada yörede yaşayan bayanlarımız üretip il dışından, başka ilçelerden bize ürün getiriyorlar. Hediyelik dükkanımıza koyuyoruz. Satışa sunulduğu an ücretlerini alıyorlar.
Şöyle diyelim, burada Çayeli'li kadınlar buradan evlerine ekmek götürüyorlar mı?
Getiriyor, evet, evet getiriyor.
Sizden duyalım neler yapıyorlar. Yani hangi kadınlar, kimler geliyor? Ufak bir hikayesini alalım.
Kadınlarımız şu anda belli, bak üretiyorlar orada.
En son alacağız.
Evet.
Evet, onları da alacağız. Değerli vakti için teşekkür ederiz. Şunu da diyelim, 8 Mart geliyor. Burada kadınlar üretiyor. Tam doğru yere geldik. 8 Mart güçlü kadın mesajı nedir sizin için?
Benim için kadınlarımız aslında çok güçlüdür. Kadınlarımızın elde edemeyeceği hiçbir şey yok. Kadınlar birbirine destek vererek, biz burada kooperatif kurduk. Kooperatifte kadınlar güç birliği yaptık burada. Kadınlar birlikte, eğer birlikte olursalar daha çok işler yapar. Daha çok işler başarır. Kadınlar bir araya gelip güçlerini göstermeli bence. Kadınlar aslında çok güçlüdür. Kadınların yapamayacağı hiçbir iş yok. Bence kadın yaparsa kadınlar yapar.
Süper. Şuna diyelim, bu kafeyi de kullanabiliyorlar değil mi? Yani yemek de yiyebiliyorlar.
Evet, evet, evet.
Buradan bütün Çayeli'yi ve
Evet, burada yöresel mutfağımız var. Yöresel mutfağımızda yöresel yemekler yapıyoruz. Günlük, sipariş üzerine, günlerini, doğum günlerini yapıyorlar burada. Nişan. Yani kadınlarımıza ayrıca güzel bir yer olduğunu düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim.
Burası meyve kurutma makinesi. Burada mandalina olsun. Mandalinamız, limonlarımız.
Kivimiz.
Evet, mandalina kivi kurutuyor dediniz.
Evet, mandalina kivi kurutuyoruz burada. Çay çiçeği kurutuyoruz.
Şu kurutup yeniliyor mu, ne yapıyor?
Evet, satışa sunuyoruz bunları. Sipariş üzerine kurutuyoruz. Şu anda güzel gidiyor yani meyve kurumuzda.
Çok güzel. Bunu başka yapan pek görmedim zaten.
Yok, zaten şu anda Rize'de bir biz, başka kimse yok.
Buraya gelip de ikram edilebiliyor mu? Yani yenilebiliyorlar mı kafe kısmında?
Aynen, yenilebiliyor. Evet, burada da restoran bölümümüzde ikram ediyoruz. Ayrıca bunu sipariş verip köylerde meyveleri olan getirip kurutup evlerine getiriyorlar yani. Değerlendiriyorlar köydeki meyveleri, bahçelerindeki meyveleri değerlendiriyorlar.
Öyle de bir yardımcı oluyorsunuz.
Aynen öyle de bir yardımımız oluyor kooperatifin. Çünkü biz güçlü kadınlarız.
Süper. Teşekkür. Tadını da beğeniyorsunuz.
Evet, çok güzel.
O zaman hiç anlatmayalım.
Gerçekten.
Yemek isteyen gelsin buraya.
Aynen. <laughs> Bekleriz.
Teşekkür. Evet, şu an neredeyiz hiç bilmeyene göre?
Şu anda kooperatifimizin yine bir dükkanındayız. Burada feritipe üretiyoruz. Feritiko üretip satıyoruz. Ayrıca dışarıdan da alıp satıyoruz. Burada kendi imalathanemiz diyelim yani.
Evet, bilmeyen için Feritiko nedir? Rize dışında bizi
Feritiko Rize'ye özgü bir kumaştır. Burada üretiliyor.
Satış noktasında talep ilgi nasıl?
Şu anda ilgi çok var bizde. Feritiko'ya ilgi çok var daha doğrusu. Yani işlerimiz güzel gidiyor Feritiko üzerinde. Biz yetiştiremediğimiz için dışarıdan da almak zorunda kalıyoruz Feritiko üzerinde. Çekebiliriz. Elini çek. Şu anda ne var biliyor musun? Darlık eliyorum. 30 kişilik daha yemek aldım Canezi'ye. He. Evet. Rabia gir mutfağa da. Ebileri yapmıştım 10 kişiliği.
Evet, Sayın Başkan, şu an buradayız. Bunlar nedir?
Bunlar hediyelik kutularımız. Bunları biz üretiyoruz burada artık. Bayanlarımız el emeği, göz nuru diyelim. Hediyelik kutu.
Evet, kutular gerçekten çok şık. Talep nasıl başkan?
Talep istek üzerinde üretiyoruz.
Şöyle Türk bayraklı da var.
Evet. Türk bayrağımız da var.
Evet, de var.
Keşanlımız var. Evet. Yani şu anda kutularımız da iyi gidiyor diyelim.
Çok şık. Hediyelik olarak herkes temin edebilir.
Evet.
Evet, şu an bakır bölümündeyiz.
Evet, burası bakır. Bunu bayanlarımız döverek işliyorlar bu bakırlarımızı.
Bayanların el emeği, göz nuru diyebilirim. Şunlar da çok eski bakırlar. Bu bakırları da işleyip günümüzde değerlendiriyoruz şu anda.
Evet, şurada muhteşem bir güğüm var. <laughs> Seyirciler merak eder.
Evet.
Biraz bahsedelim.
Bu büyük bir gügüm. Bunu ekleyip altı kazanmış. Üzerine ekleyip büyük bir gügüm haline getirmiş bir ustamız. Emeğine sağlık. Bayağı uğraşmış. Güzel yani.
Çok güzel sanat eserleri var. Az önce de aldım.
Evet.
Ellerinize sağlık diyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.